Arkadaşlar e, kek malzememizi hazırladık. Kekin yapışmaması için yapabileceğimiz tek şey var. O da önce yağlayıp sonra unlamak olacak. Bu hiçbir zaman e, bizi üzmeyecek bir yöntem. Her zaman kekimiz kalıp gibi çıkacaktır bunun içerisinden. Yani düşünün, ben sürekli borcamda yapıyorum keki artık. Daha önce siyah e, metal kaplarda yapıyordum. Kek kalıplarında siyah, bu hani en iyi pişiren siyah kalıplar oluyor aslında. Siyah olduğu için e, daha iyi nemi tutuyor, ısıyı tutuyor. E, onlar da ya da diğer kek kalıplarında hepsini denedim. E, ben en son her zaman borcamı tercih ettim. Neden? Temizlenmesi kolay. E, suyu dolduruyorum, tertemiz oluyor. Ama onun için e, her zaman çok rahat kekimin güzelce çıkması için, o kadar uğraşmışım, keki yapmışım, e, güzelce çıksın diye sadece yağlıyorum, üzerinde unluyorum. Hemen yapalım. Güzelce yağlıyoruz her tarafını ama bu böyle bir spatulayla ya da olmazsa bir selpak e, peçeteyle güzelce yağladık. Üzerine de un döküyorum. Un döküyorum, onu da güzelce yayıyorum. Bu güzel bir tabaka oluşturuyor. Bunu yaptıktan sonra hiçbir kek yapışmaz artık. Yani hiç yapışmayacaktır. Kekimizi koyabiliriz.